Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş öğretim yılı ikinci dönem sınavı, Seçmeli Demokrasi ve İnsan Hakları bir ve iki, yirmi iki Mart iki bin yirmi beş ikinci oturum, dört yüz elli beş Seçmeli Demokrasi ve İnsan Hakları bir. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi insan haklarının temel kavramları arasında yer almaz? A. Hak, B. Estetik, C. Özgürlük, D. Eşitlik. Doğru cevap B. Estetik. Soru iki. Tüzel kişi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Sağ doğmuş olmak kaydıyla her insan hukukun öznesi olan tüzel bir kişidir. B. Tüzel kişiler ya bir kanunla ya da kanunun verdiği bir yetkiye dayanılarak oluşturulabilir. C. Kamu kurum ve kuruluşları, vakıflar, dernekler birer tüzel kişidir. D. Tüzel kişiler, kamu tüzel kişileri ve özel hukuk tüzel kişileri olmak üzere ikiye ayrılır. Doğru cevap A. Sağ doğmuş olmak kaydıyla her insan hukukun öznesi olan tüzel bir kişidir. Soru üç. İnsan hakları ve temel haklarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Bir başkasına devredilebilir ya da vazgeçilebilir haklardır. B. Irk, cinsiyet, dil, din, milliyet gibi farklılıklara göre değişkenlik gösterir. C. İlk defa yirmi birinci yüzyılın başlarında gündeme gelmeye başlamıştır. D. İnsanların salt insan olmalarından dolayı sahip oldukları haklardır. Doğru cevap D. İnsanların salt insan olmalarından dolayı sahip oldukları haklardır. Soru dört. İngiliz kralı tarafından imzalanarak kralın kendi yetkilerini kısıtladığı Büyük Özgürlük Fermanı olarak da bilinen belge aşağıdakilerden hangisidir? A. Virginia Haklar Bildirgesi, B. Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi, C. Magna Carta Libertatum, D. Fransız İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi. Doğru cevap C. Magna Carta Libertatum. Soru beş. Kuşak hakları sınıflandırmasıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. İkinci kuşak haklar ekonomik ve sosyal hakları kapsar. B. Çevre hakkı birinci kuşak haklardandır. C. Birinci kuşak haklar bilimsel ve teknolojik gelişimlerle ortaya çıkmıştır. D. Yaşama ve mülkiyet hakkı üçüncü kuşak haklardandır. Doğru cevap A. İkinci kuşak haklar ekonomik ve sosyal hakları kapsar. Soru altı. Anayasanın on yedinci maddesinde yer alan tıbbi zorunluluklar ve kanunda yazılı haller dışında kişinin vücut bütünlüğüne dokunulamaz, rızası olmadan bilimsel ve tıbbi deneylere tabi tutulamaz ifadesi aşağıdaki haklardan hangisiyle ilgilidir? A. Seçme ve seçilme hakkı, B. Kişi dokunulmazlığı hakkı, C. Eğitim hakkı, D. Dilekçe hakkı.
Doğru cevap B. Kişi dokunulmazlığı hakkı. Soru yedi. Hukuk kavramıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Mahkemelerce daha önce verilen kararlar da hukuk kurallarının bir parçasını oluşturur. B. Hukuk kuralları anayasa, yasa, tüzük, yönetmelik, yönerge ve genelge olarak hiyerarşik sıralanır. C. Alt kademedeki bir hukuk kuralının üst kademedeki hukuk kurallarına uygun olma zorunluluğu yoktur. D. Bir anlaşmazlık konusunda yazılı bir hüküm yoksa toplumda geçerli olan örf ve adetler de anlaşmazlığın çözümünde etkili olur. Doğru cevap C. Alt kademedeki bir hukuk kuralının üst kademedeki hukuk kurallarına uygun olma zorunluluğu yoktur. Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi hukuk devleti olmanın gerekleri arasında yer almaz? A. Mahkemelerin bağımsızlığı, B. Devlet faaliyetlerinin belirliliği, C. Kanun önünde eşitlik, D. Kuvvetler Birliği. Doğru cevap D. Kuvvetler Birliği. Soru dokuz. Genel oy ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Oy kullanımı belli bir eğitim seviyesinin üzerindekilerle sınırlıdır. B. Seçmen olabilmek için ırk, dil, din, cinsiyet şartı aranmaz. C. Seçme yeterliliğinin aranması genel oy ilkesini zedelemez. D. Kamu hizmetlerinden yasaklı olanlar genel oy ilkesi kapsamının dışındadır. Doğru cevap A. Oy kullanımı belli bir eğitim seviyesinin üzerindekilerle sınırlıdır. Soru on. Aşağıdaki anayasalardan hangisi döneminde yapılan bir değişiklikle laiklik devletin nitelikleri arasında sayılmıştır? A. bin dokuz yüz yirmi bir, B. bin dokuz yüz yirmi dört, C. bin dokuz yüz altmış bir, D. bin dokuz yüz seksen iki. Doğru cevap B. bin dokuz yüz yirmi dört. yirmi üç Mart iki bin yirmi beş üçüncü oturum altı yüz sekiz Seçmeli Demokrasi ve İnsan Hakları iki. Soru bir. Çalışma ilişkilerini düzenlemek, çalışanlar için elverişli çalışma koşulları ve çalışmayla ilgili yasalarda standart sağlamak amacıyla bin dokuz yüz on dokuzda İsviçre'de kurulan uluslararası kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? A. Avrupa Konseyi, B. Milletler Cemiyeti, C. Uluslararası Çalışma Örgütü, D. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Doğru cevap C. Uluslararası Çalışma Örgütü. Soru iki. İnsan haklarına saygıyı dünyanın her yerinde gerçekleştirmeyi taahhüt eden ilk belge aşağıdakilerden hangisidir? A. Amerikan Anayasası, B. İngiliz Haklar Bildirgesi, C. Virginia Haklar Bildirgesi, D. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi.
Doğru cevap D. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi. Soru üç. Türkiye insan haklarını koruma altına almak amacıyla Birleşmiş Milletler Örgütü bünyesinde imzalanan aşağıdaki sözleşmelerden hangisini onaylamıştır? A. İşkenceye ve başka zalimce insanlık dışı veya küçültücü davranış ve cezalara karşı sözleşme. B. Apartheid suçunun cezalandırılması ve kaldırılması Uluslararası Sözleşmesi. C. Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Uluslararası Sözleşmesi. D. Kişisel ve Siyasal Haklar Uluslararası Sözleşmesi. Doğru cevap A. İşkenceye ve başka zalimce insanlık dışı veya küçültücü davranış ve cezalara karşı sözleşme. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile bireylere tanınan hakların gerçekleşmesini sağlamak üzere oluşturulan denetim organlarındandır? A. Danışma Komitesi, B. Delegeler Komitesi, C. Genel Sekreterlik, D. Hür Seçimler Bürosu. Doğru cevap B. Delegeler Komitesi. Soru beş. Aşağıdakilerden hangisi Avrupa Birliği için kullanılmış isimler arasında yer almaz? A. Avrupa Konseyi, B. Avrupa Topluluğu, C. Avrupa Ekonomik Topluluğu, D. Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu. Doğru cevap A. Avrupa Konseyi. Soru altı. Bir toplumda toplumsal yapının bütününe dokunmaksızın eskiyen, güncelliğini kaybeden, toplumun ihtiyaçlarına cevap veremeyen kurum ve kuralların düzeltilmesi ve iyileştirilmesi aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? A. Laiklik, B. Atatürkçülük, C. Çağdaşlaşma, D. Reform. Doğru cevap D. Reform. Soru yedi. Amasya Genelgesi'nde yer alan milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır ifadesi Atatürk İnkılabı'nın aşağıdaki ilkelerinden hangisiyle doğrudan ilişkilidir? A. Laiklik, B. Halkçılık, C. Milliyetçilik, D. Cumhuriyetçilik. Doğru cevap D. Cumhuriyetçilik. Soru sekiz. Aşağıdaki tarihsel olaylardan hangisi Atatürk döneminde yaşanan gelişmeler arasında yer almaz? A. Çok partili siyasal yaşama geçiş, B. Teşkilat-ı Esasi'nin kabulü, C. Saltanatın kaldırılması, D. Türk Tarih Kurumu'nun kurulması. Doğru cevap A. Çok partili siyasal yaşama geçiş. Soru dokuz. Milli gelirin adaletli dağıtıldığı, vatandaşların nimette ve külfette eşit oldukları bir toplum düzeni gerçekleştirmeyi amaçlayan Atatürk ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Devletçilik, B. Halkçılık, C. İnkılapçılık, D. Milliyetçilik.
Doğru cevap B. Halkçılık. Soru on. Atatürk, çağdaş topluma ayak uyduramayan bir millet yok olmaya mahkumdur ifadesiyle aşağıdaki ilkelerden hangisinin önemine vurgu yapmıştır? A. Laiklik, B. Milliyetçilik, C. İnkılapçılık, D. Cumhuriyetçilik. Doğru cevap C. İnkılapçılık.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.